Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Xiaomi'nin miui on üçü ne zaman tanıtacağını konuşacağız. Aynı zamanda miui on üç ile beraber gelecek yepyeni gelişmiş özelliklerden bahsedeceğiz sevgili dostlar. Daha önce bununla alakalı bir video çekmiştik. Tabii ki bu daha önce çekildiği için yeni özelliklerin bazılarını orada bahsetmemiştik. Aynı zamanda net bir tarih de yoktu. O yüzden orada net bir tarih de verememiştik. Şimdi tarihimiz belli oldu. miui on üç yirmi sekiz Aralık'ta tanıtılacak arkadaşlar. yirmi sekiz Aralık'ta aynı zamanda yani miui on üç'te beraber Xiaomi on iki diye bir telefon da tanıtılacak. Biliyorsunuz daha önce Xiaomi Mi ismini kullanıyordu telefonlarında. Artık Mi ismini kullanmayacak. Sadece Xiaomi işte on, on bir, on iki bu şekilde devam edecek. Yani zaten Mi on bir vardı. Devamında Xiaomi on iki, Xiaomi on üç bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Xiaomi on iki tabii ki de yepyeni ve gelişmiş bir telefon olacak ama beni ondan daha fazla heyecanlandıran miui on üç arkadaşlar. Belki de şundan dolayı, e, Xiaomi on iki heyecanlandırmıyor. E, dolar var, çok pahalı olacak ve tabii ki de çok fahiş fiyatlara ülkemize gelecek. Yani belki de al-, zaten alamayacağız o telefonu. O yüzden çok heyecanlandırmıyor beni ama miui on üç işte telefonumuza yükleyebileceğiz. Dolayısıyla da heyecanlandırıyor açıkçası beni. Yani bir, bir nevi fakir tesellisi diyebiliriz. Neyse sevgili dostlar, biz gelecek özelliklere bakalım. Tabii ki yepyeni gelişmiş özellikler gelecek. Bunların en başında bence sevgili dostlar sanal RAM olayı var. Sanal RAM olayını biz başka markalarda, mesela Oppo'da, Samsung'un bazı telefonlarında görmüştük. Xiaomi miui on üç'le beraber sanal RAM'i de getiriyor. Bir kere en başta şunu belirteyim. miui on ikide, on iki buçukta olduğu gibi miui on üçte de her özellik her telefona gelmeyecek. Özellikle orta ve alt segment telefonlara bu özellikler biraz daha kırpılmış şekilde geliyor. Yani bütün özellikler üst segment telefonlarda olacak sevgili arkadaşlar. Ee, sanal RAM şöyle olacak. Normal hafızamızdan biraz alacak. Bunu bize RAM olarak verecek. Yani üç gigabayt hafızamızı alıp bize üç gigabayt ekstradan RAM olarak verecek. üç olan RAM'imiz altı, altı olan RAM'imiz dokuz, on vesaire olacak arkadaşlar. Bu güzel, bu çok hoş. Ayrıca yeni widgetler gelecek. Çok daha işlevsel, çok daha görünümü güzel widgetler gelecek ki bu widgetlerle alakalı videomuz var arkadaşlar. Ee, ayrıca bu widgetler bizi bir yerden tanıyoruz zaten. Özellikle iOS on dört on beşten tanıyoruz bu widgetleri. Yepyeni güzel widgetlarımız da olacak sevgili dostlar. Yeni bir kenar çubuğumuz olacak. Bunu da Samsung'lardan hatırlıyoruz. Yani markalardan böyle çeşit çeşit özellikler kırpılmış diyebiliriz. Samsung'dan böyle yandan içeri doğru kaydırdığımızda Edge ekranlı telefonlarda vardı özellikle. Yeni böyle bir menü çıkıyor. Yeni ek ayarlar çıkıyor. Buralardan kısa kısa, e, ayarlara ulaşabileceğiz arkadaşlar. Bu kenar çubuğu da miui on üçle beraber gelecek. Aynı şekilde yeni animasyonlar gelecek. Zaten özellikle görünüm kısmında Xiaomi çok fazla değişikliğe gidiyor.
Yepyeni animasyonlar, yepyeni bir masaüstü deneyimi ve yepyeni simgeler gelecek. Her yeni güncellemede yeni simgeler bize sunuyor Xiaomi arkadaşlar. Ayrıca sevgili dostlar yeni yazı tiplerini göreceğiz. Yeni ses efektlerini göreceğiz arkadaşlar. M I U I on iki ve on iki buçukla beraber yeni ses efektleri gelmişti. Gerçekten çok hoş ses efektleriydi. Yani mesela hayvanları seçiyordunuz. Bir sürü farklı hayvan seçiyordunuz. Ve gelen bildirimler, mesajlar bu hayvan sesleriyle size bildiriliyordu. Gayet hoştu. Siz de M I U I on iki, on iki buçuk kullanıyorsanız bu bildirimlerden hala haberdar değilsiniz. İnceleyebilirsiniz sevgili dostlar. Ee, çeşitli animasyonlar eklenecek. Genel anlamda böyle yeni özelliklerimiz var. Tabii ki sızıntılar geldikçe yine biz size videolarla bilgilendireceğiz arkadaşlar. Bunların videoları da zaten yanlarda olacak. Onları da görmüş olacaksınız sevgili dostlar. E, M I U I on üçte ilgili benim anlatacaklarım bu videoda bu kadar sevgili dostlar. E, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Ayrıca bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, paylaşın diyeceğim. Yapsanız da yapmasanız da tabii ki de bu tarz videoların devamı gelecek. Zaten kanalımızın konsepti bu arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Ayrıca kanalıma abone olarak lütfen bana destek olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.